Star Wars Outlaws beklediğimizden erken çıkabilir. Avatar Frontiers of Pandora ve Prince of Persia oyunları beklenen satışın çok altında kalmış gibi. Sucker Punch topluluk menajeri arıyor. Selamlar herkese. Haftalık oyun bülteninin diğer bir bölümüne hoş geldiniz. Bu hafta çok yoğundu diyebiliriz. Sony'nin yaptığı State of Play ve duyurulan birçok oyun. State of Play'e özel bir video açıklamalarda ve kartta bulunuyor. Oraya da gidebilirsin. Ubisoft mali durumu hakkında yeni bilgiler. Onunla da alakalı farklı bir videom var ve Assassin's Creed Red'in çıkış tarihinin sızdırılması. Bu hafta cidden yoğun bir haftaydı. Ben size özet olması halinde farklı videolar yapmış oldum. Açıklamalarda bulabilirsiniz. Birçok detayla karşınıza çıkacağım aslında bu video içerisinde. Öncelikle Ubisoft'un bu sene içerisinde Haziran'a kadar çıkarmasını beklediğimiz yeni Star Wars oyununun Mayıs ayında çıkabileceği ve duyuru videosunun da sekiz Şubat'tan önceki bir zaman diliminde gelebileceği konuşuyor. Yani bir haftamız kalmış durumda. Avatar Frontiers of Pandora ve Prince of Persia oyunlarında satış dibi görmüş gibi durumda şu an için. İki oyunda rakamlar çok düşük durumda satış bakımından. Avatar Frontiers of Pandora bir nokta dokuz milyon oyuncuya ulaşmış ki triple A oyununa göre çok düşük bir sayı kendisi. Aynı zamanda yeni Prince of Persia oyunu da maksimum olarak üç yüz bin kişi tarafından oynanmış durumda. Yine çok düşük bir sayı artacak gibi gözükmese de şu anlık oyundan zarar edeceğini söyleyebiliriz. Şimdi asıl hepinizi ilgilendiren yere gelelim burada. Ghost of Tsushima iki bu sene duyurulabilir. Bu yılın başından beri bu tip söylentiler çok fazla artmaya başladı. Devam da ediyor hatta bugün her gün artıyor diyebiliriz bu konuyla alakalı söylentiler. Yakın zamanda sosyal medyada bir Sucker Punch çalışanı yaptığı açıklamayla birlikte sosyal medyayı iyi kullanan bir sosyal medya menajeri aradıklarını söylemiş oldu. Peki bu neden önemli? Genelde firmalar bu tip duyuruları yapacağı zaman, yani yeni oyunlarını duyurmaya hazırlandıkları zaman sosyal medyada biraz hype ortaya çıkaracak ve oyun duyurulduktan sonra oyunla alakalı gün be gün yeni içerikleri paylaşacak kişi arıyorlar. Ghost of Tsushima iki büyük bir oyun olacağı için Mayıs ayında olacak bir State of Play ile aynı Horizon'da olduğu gibi, çünkü Horizon'da benzer bir State of Play'den sonra duyurulmuştu. Mayıs ayında olacak duyuruyla birlikte duyurulabilir. Aynı zamanda firmalar boşu boşuna bir hamle yapmıyor. Hele ki Sony gibi büyük firmalar içerisindeysen yaptığın ve attığın her adımın bir mutlaka anlamı oluyor. Yani bu tip bir şeyin de Ghost of Tsushima iki söylentisi çıkartabileceğini de yapımcılar da biliyor, Sony de biliyor, biz de biliyoruz, siz de biliyorsunuz. Onun için bu söylenti önemli durumda. Umarım bu sene bu oyun duyurulur. En son olarak ise kod adı Red'in ne zaman duyurulacağını ve çıkacağını sizlere söylemek istiyorum. Bu bilgi de sızdırılmış durumda. Denilene göre oyun Mayıs başında bir fragman ile duyurulacak. Temmuz ayında olacak olan bir Ubisoft Forward etkinliği ile de ilk defa oyun içi görüntüleri Ubisoft oyunculara paylaşacak. Sızdırılan çıkış tarihi ise yirmi iki Kasım iki bin yirmi dört. Bunların hepsi bir sızıntı. Kendinize kesin gelecekleri lütfen bunu kodlamayınız. Ama ben sizlere sadece ortamda dolaşan söylentileri ve sızıntıları aktarmak istiyorum ve aktarmış oluyorum. Dediğim gibi bunlar bir sızıntı. İnanıp inanmamak size kalmış durumda. Benim bugün bu video ile alakalı sizlere verebileceğim bilgiler de bunlardan oluşuyor aslında. Sizler ne düşünüyorsunuz? İlerleyen zamanlarda sizce Ghost of Tsushima ikiyi görecek miyiz? Kod adı Red bu sene çıkacak mı? Ki söylentiler onu söylüyor. Yorumlar kısmında bunları tartışabiliriz. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.